Bir sabah kasabanın delikanlıları, kasabanın dışındaki Corel'in evindeki atış yarışmasında toplanmıştı. 400 yıldır barışın olduğu bu kasaba, halkı özgürlüğüne düşkün ve kömür madeniyle geçimini sağladığı şirin bir yerdi. Herkes kasaba yakınlarına paraşütle inen Alman askerlerini görünce şok olur. Corel'in evindeki 12 asker duruma müdahale etmek için kasabaya koşarken pusuya düşerek altısı ölür. Üçü yaralanır ve diğer üçü de kaçar. 250 Alman askeri ve 6 subay artık kasabayı ele geçirmiştir. Başlarında Albay Lancer'in bulunduğu birliğin görevi, kömür madenini işletmek ve çıkarılan kömürleri liman vasıtasıyla Almanya'nın içlerine yollamaktır. Albay Lancer ve kurmayları, diğer 5 subay, belediye başkanının evine yerleşerek kasabayı kontrole başlar. Bu esnada Corel'in bir hain olduğu anlaşılmış ve kasabalı tarafından dışlanmıştır. Bu işbirlikçi ise Albay Lancer'den belediye başkanı olmayı ister. Ancak albay bunu kabul etmez. İlk direniş, madende kendisini zorlayan Alman yüzbaşı Loft'e saldırırken araya giren Teğmen Preckle'ı öldüren Alex tarafından olur. Alman X-12 talimnamesine göre derhal mahkeme kurulur ve idam edilir. Halk tarafından çok sevilen Alex'in öldürülmesi, düşman askerleri ile halk arasını açar. Madende işler yavaşlar. Baskı bir süre devam eder. Kasabanın gençleri İngiltere'ye birer birer kaçar. Almanlar bunu engellemek için halkın yiyeceğini karneye bağlar ve çalışmayanların ailesine yiyecek vermez. Halk yalnız yakaladığı askerleri öldürmeye başlar. İngiliz uçakları köprü ve madenleri bombalamaya devam etmektedir. Belediye başkanının ahçısı Eni vasıtasıyla öldürülen Alex'in evinde dul karısının yardımıyla belediye başkanı kaçan gençlerle buluşur ve onlardan yardım isteklerinin iletilmesini ve İngilizlerden patlayıcı maddeler yollamasını ister. Halkını düşünen belediye başkanı direnmesini kırmamaktadır. Bir sabah küçük paraşütlerle mavi kaplı küçük paketler atılır. Çok akıllıca dizayn edilmiş bu paketlerin içinde çok lezzetli bir parça çikolata, küçük dinamit ve bir de bu dinamitin nasıl kullanılacağını anlatan sarı bir kağıt bulunmaktadır. Çocuklar bu kutuları hızla bulup çikolataları yedikten sonra dinamitleri anne ve babasına götürürler. Askerler durdurmak için ne kadar çabalasalar da başarılı olamazlar. Belediye başkanı ve sadık arkadaşı Doktor Winter'dan askerlere yardımcı olması istenir. Buna karşılık çok sert bir konuşma yapan belediye başkanı ve Doktor Winter mahkemeye verilir. Albay Lancer son kez yanlarına giderek ikna etmeye çalışırken dışarıdan patlama sesleri hala gelmektedir.